Hepinize merhaba arkadaşlar. Ligde işler yolunda, keyifler tıkır. Tabii ki durum böyle olduğu için de ne kadar yer yer berabere kalıp puan kaybediyor olsak da şu an liderlik yarışından çok da kopmuş sayılmayız. Gördüğünüz gibi maç eksiğimiz var ve Fenerbahçe'nin 3 puanla arkasındayız. Galatasaray'ı da 1 puanla yakından takip ediyoruz. Ama önümüzde öyle kritik bir viraj var ki Başakşehir'le maçımız var ve Başakşehir maçından da mutlak zaferle ayrılıp Şampiyonlar Ligi'ne, Bodo maçına moralli gitmek istiyoruz. Bakalım, umarım bunu başarabiliriz. Devamında da zaten yaklaşan bir derbiye de daha iyi bir hazırlık sürecini arkamızda bırakmış olabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bu yeni transfer vardı ya bizim. O transferin adını bile anmak istemiyorum. Öyle bir olaymış. Bunu sizlerden öğrendim. Teşekkür ediyorum bu arada. Ben cidden kim olduğunu bilmiyordum ama öğrendikten sonra da keşke bilmeseydim diye bir düşünmedim değil. O adamın ne işi var Beşiktaş'ta? İstanbul'da güzel bir maç. Stadyum, stadyon ne yer? Neden? Neden? Olimpiyat stadı falan dururken neden? Ama nedeni falan boş ver. Biz bugün ne yapalım edelim? Bu sahadan zaferle ayrılalım. Bu arada yorum, öneri, düşüncelerinizi her zaman olduğu gibi beklemekteyim. Desteğinizi de tabii ki bekliyorum. Bir yandan da bu maça odaklanacağız. Zaferimizi alacağız. Keyfimize tam gaz bakacağız. Ama siz de yorum yaparak falan desteklerseniz sevinirim. İşte sanki bir tık azalıyor gibi. Bir tık azalıyor gibi, azalmasını rica ediyorum. Daha çok işimiz var. Daha bu ilk fragman bile değil, ben size öyle söyleyeyim. Ndidi iyi yerde kaptın, iyi yerde de kaptırdın. Aferin be Ndidi. Arka arkaya iki tane sağlam hareket. Helal sana be abi. Svensson'um kaçırma, kaçırma. Svensson'um bak, adam pası attı abi, sen hala izliyorsun. Pozisyon bitti. Üzerine orada tekrar farklı bir pozisyon oluştu. Svensson ilk pozisyonda kaldı. Acaba ben burada ne hata yaptım diye. Abi biraz sağlam be. Svensson. Takip, takip, takip abi orada. Abi sen o kanadı takip et. Svensson'um sen onu takip et abi. Bırakma o herifi. Güzelsin. Güzelsin. İyi engelledin. Her ne kadar bilinçli engellemesen de güzel engelledin. Beyler iyi paylaşın içeride de. Adam adam oynayalım. Şu topu kapalım, atağı sonlandıralım. Vurdurmuyoruz kafayı ama. Ndidi abi çık vur kafayı, gözünü seveyim. Yükselme gereği bile duymadın ha.
Piatek. Çerni öyle bir koşu yaptı ki adam offside'den çıkmakta bile zorlandı. Artık hızı o kadar had safhada ki yetişemiyor, yetişemiyor pozisyona ama Rafa ceza sahasında, Piatek'in pasında güzel yetiştiriyor. Sergen hocam, güzel hareket. Seviniyorsun. Bu aralar seviniyorsun. Seni böyle görmeye hasret kalmıştı gözlerimiz. Ama Rafa'nın Piatek'in pasında bitirici vuruşu bizi Başakşehir karşısında 1-0 öne geçiriyor. Ama hala ben Çerni'nin koşusunda kaldım. Hocam bu arada çıtırından bir offside olabilir. Bunu da belirteyim. Yani sonuçta biz Beşiktaşlıyız. Baskı beyler, baskı. Bu dakikadan sonra baskı. Hadi farka gidelim. Farka gidelim şu Başakşehir'in yıllarca bize çektirdiğini biraz da biz onlara çektirelim. Güzel taşıdın Rashica. İyi bıraktın Rıdvan'a. Rıdvan girdi kanattan. Güzel bir orta gelir mi ama yerden düşündü. Abi açsana havadan. Hani bu pozisyonda cidden o topun yerden geçme ihtimali mümkünatı yoktu ya. Cidden yoktu yani. Olsa dükkan senin ama yok yani. Presli beyler, presli beyler. Svensson'um arkana dikkat ediyorsun. Beyler önünü açmayalım, önünü açmayalım. Harikasın be Ndidi. Çok temiz vallahi, çok temiz. Bas git la buradan dedi. Topu direkt uzaklaştırdı. Bizim savunmayı rahatlattı. Rafa da yine çalım peşinde. Çerni'ye bıraktı. Çerni kanattan güzel bir orta Piatek'e. Rafa da olur. Yerden Rafa da olur. Ya üzerinde Rafa ama biraz fazla oynuyor top. O da pas verse çok tatlı belki bir pozisyon olacak aslında. Piatek bekle. Bekle desteği. Bekle desteği. Hadi Rafa. Hadi Rafa yap bir koşu. Gör Musrati'yi. Ne oldu lan gene? Abi sen niye bana atıyorsun? Allah şu topu. Yani oradan Rafa koşu yapmıştı. Sen beni mi gördün Piatek'im? Yapma gözünü seveyim. Biraz garip duruyor. Cidden biraz garip duruyor. Ama güzel pas Rashica'ya. Ah be Rashica. Yedin topu be gene. Çıtır çıtır yedin o topu gene. Sağlam beyler. Sağlam beyler. Hadi. Kaldı şunun şurasında uzatmalar. Maç bitti bitecek. Yemeyelim. Yemeyelim. Lan! La oğlum ne oluyor gene ya? Şaka şaka aksiyon olsun dedim. Aksiyon olsun dedim. Yalan. Külliyen yalan. Şaşırtmıyorsun. Efki şaşırtmıyorsun. Sen oldu 26. Neredeyse. Eli kulağında. Ama şaşırtmıyorsun yani. Hani göğsümle bile yumuşatabileceğim topta bu aksiyon ne gözünü seveyim ya. Heyecan olsun dedik. Diye taraftara kandıralım, bir maç sonunda röportaj falan olursa yorum yapalım. Bu arada kaleye neredeyse top gelmiyor. İki topla birini kendi oluşturduğumuz aksiyon, diğerini de Kornerden gelen top dersek tatsız tutsuz bir maçtı. Bizim de hatamız yoktu işin doğrusu. Şampiyonlar Ligi'nde kendi yuvamızda rakibimiz Bodo Glimt. Kazanmak için, zafer için Bayern Münih karşısındaki oynadığımız performansı tekrarlayıp daha iyisini sahaya yansıtmak için bugün Bodo'yu parçalama niyetindeyiz. Onlar statta kendilerine ayrılan bölüme yerleşmiş olsalar da gördüğünüz gibi biz şu an bir puan toplayarak 22. sırada yer alıyoruz. İçler acısı bir durumda değiliz. Bir maç yaptık, onu da Bayern karşısında yaptık. Hatırlatalım ve şimdi de Bodo Glimt karşısında 3 puanı kovalayalım. Beyler kanatta boşluklar var. Çerni. Kullan abi kanadı. Piatek tekrar bırak Çerni'ye. Güzel pas Çerni'ye. Çerni Piatek'i gördü. Piatek tekrar Çerni'yi gördü. O arka direği tercih etti. Allah'ım Rashica'ya bak. Ne yaptın abi? Rashica resmen atağı biraz öldürmeye niyetlendi gibi ama Çerni'nin bu pasında. Aldı at dedi Piatek'e ama Piatek'in şutu dışarı gitti. Abi bu fırsat kaçmazdı be. Yani çok güzel pastı. Bu fırsat kaçmazdı. Aman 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 beyler, merkezde sağlam, merkezde sağlam, boşluk vermeyelim. Yani bu kadar rahat rakibimize boşluk vermeyelim. Svensson'um baskı. Pres yap, pres yap, pres yap. Beyler merkezden sürekli adamlar pozisyon buluyor. Svensson'um biraz daha yakın. Hadi kademeyi iyi al abi. Kademeyi iyi al orada. Bak ikidir senin tarafından geliyorlar. Abi tekrar ileri. Tekrar Rashica'ya. Kaçırın şu adamı ya. Çok güzel paslaştık be. Hadi kanatta boynu açmışken Piatek'i gör. Rashica öldürdün hata. Öldürdün abi ya. Güzelsin Rafa. İyi girdin araya. Rafa iyi bıraktın şimdi de Rashica'ya. Rashica çaprazda. Rashica. Oğlum topla. Bu hocam. Cidden topa mı? Bu müdahale topa mı? Gerçi baya baya topaydı da çaktırma. Ama yine de bir bara gitmek istersen gidebilirsin. Çekinme. Kimse yadırgamaz seni bu statta. Artık gözler ikinci yarıda. Ne yapacağız edeceğiz? Skoru Bodo karşısında bulmayı bileceğiz. Başka çaremiz yok. Yani Bodo bize göre daha topla az oynayan bir ekip olsa da bulduğu fırsatlar bize nazaran sanki bir tık daha tehlikeliydi. Ama kanatta Rashica topla buluştu. Piatek'e bıraktı. O da Rafa'yı gördü ama yine şutumuz dışarı gidiyor. Yapmayın çocuklar ya. Bir çerçeveyi tuttursak var ya, Bodo Glimt paramparça olacak aslında. Yıkılacaklar da. Çerçeveyi tutturamıyoruz. Problem orada.
Svensson iyisin, iyisin, iyisin. O ne lan? O adam o topa tekrar kafa vurmayı nasıl başardı ya? Helal olsun. Vallahi helal olsun. Şans bizden yana. Az daha absürt gollerden bir tanesini daha yemeyi başaracaktık kalemizde. Gene saçma sapan bir topu fileden çıkartacaktık. Sağa bak. Svensson senin kanat delik deşik olmaya başladı. Abi hadi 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 dön şu oyunu artık ya. Güzel Rafa. Harikasın abi. Harikasın abi. Piatek kanadı gör. Tekrar şimdi Rafa'ya. Harika pas Rafa'ya. Rafa karşı karşıya bitirdi. Bitirdi. Bu maçı burada bitirdi. Aptal saptal bir hata olmadığı süre zarfında biz bu maçtan zaferle ayrılırız. Rafa'nın bu golü bize Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçtan 3 puanı getirecek. Ama reji şu pozisyonu bir türlü yakalamayı beceremiyor. Yani adam burada ne güzel karşı karşıya kalmış. Sergen hocam orada taraftarına kollarını açmış. Heyecanla, mutlulukla golü kutlarken reji gene orta sahayı çekiyor ya. El atın şuna ya. Hani abonemiz yok. Kanal düşük diye mi umursamıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama el atın şuna. Orta sahayı çekmek ne abi? Nasıl bir güncelleme bu? Güncelleme sonrası gelmiş ondan. Bu arada beyler attık yedik olmasın. Attık yedik olmasın Musrati. İzliyorsun. Rıdvan'ım sen de bırak abi, top dışarı gidiyordu zaten. Biz de harikasın Rıdvan be. Harikasın da devamını da getirmen lazım. Beyler Rıdvan orada karşılıyor topu. Neden? Neden? Neden abi? Takip edin bak, takip edin. Merkezde boşluk oluyor. Herifler fırsatı değerlendirebilmek için özellikle bizim çocukların boşluklarını çok iyi kullanıyorlar. Yani Bodo her ne kadar biz maçı 1-0 önde götürüyor olsak da bize göre daha etkili şans ve fırsatları vardı. Beyler dayanın. Beyler dayanın, kaldı 2 dakika. Svensson'um sağlam oynuyorsun. Bizde, bizde, bizde. Sakin Rıdvan'ım. Rıdvan'ım oraya niye çevirdin abi? Bırak çıksın. Bırak çıksın, bu maç bitsin. Yani statta güzel bir atmosfer var. Sevinci kutlayan taraftarlarımız var ama Bodo cidden bu maçta bizi yordu. Bunu da belirtmem gerekiyor. Yani biraz şansla, birazcık kaliteyle, bulduğumuz fırsatları değerlendirmeyle sahadan zaferle ayrılıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de en önemlisi 3 puanla tanışıyoruz.
Rakibimiz Tüpraş'ta Kocaeli Spor. Güzel bir maç Bodo'nun ardından bizleri bekliyor. Bu güzel atmosferde Süper Lig'de kazanmak için 3 puanı tekrardan hanemize yazdırmak için keyifli bir maç. Arkanıza yaslanın, maçın keyfini çıkartın. Son zamanlarda tabii ki birazcık gol yollarında problemler yaşadığımız, özellikle hücum hattında sıkıntılar yaşıyor olmamız tat kaçırıcı. Savunmada özellikle değişmeyen tek bir şey var. O da Svensson'un kanadı. Musrati. Biraz daha rahat abi. Biraz daha kısa. Hadi. Kasmayın kendinizi ya. Kasmayın bu kadar. Güzel pas Svensson. Güzel, güzel. Piatek buluştu. Bıraktı Rafa'ya. Rafa çalımını attı. Topunu yaptı. El Musrati. Senin yapacağın düşünceye, plana, programa ya. Aman çocuklar, aman. Gider ayak bari son dakikalarda yemeyelim. Zaten koca maç boyunca ne şut çekebildik, ne bir şey edebildik. Ben anlamadım ki bu maçı. Yani bir anormallik var. Bir anormallik var ama. Yani beyler! O anormallik böyle sonuçlanmasın rica ediyorum. Sakin Rıdvan. Sakin Rıdvan. Bas orada. Alırsın abi. Alırsın abi. Çok güzelsin. Çıkartmadın o topu. Devam beyler. Devam. Artık gol bulmamız lazım. Rakip kaleye şut çekmemiz lazım. Yani niye bu kadar biz düştük? Ben anlayabilmiş değilim. Rafa güzel yerde kaptın. Ndidi. Görebilirsin abi Çerni'yi. Görebilirsin de yok. Yani biz bu maçta skor üretebilirsek bizim için büyük bir nimet olacak. Ben anlamadım. Yani Kocaeli'yi açmakta cidden zorlanıyoruz ve koca maçtaki tek etkili şut Kocaeli'den geldi. Önemli pozisyon Kocaeli'den geldi. Bir terslik var, bir anormallik var, bir sorun var. Ama kim bilir ne. Kankam o top bende. Hocam vuruyor. Görüyorsun. Herif resmen benim topa çıkmama engel oldu ya. Biraz daha dikkatli. Aferin Jalo. İyi kesti. Hadi Rafa. Hadi Rafa. Sağlam oyna. Güzel pas Piatek'e. Piatek Çerni'ye. Çaprazda Çerni sever bu topları. Bıraktı Rafa'ya. Rafa şutunu çekti. Jovanovic. İyi uzandı be. Ulan en etkili atağımızın da böylelikle son bulması. Ve bunun da 63. dakikada geliyor olması. Moral bozucu olsa da biz moralleri bozmayalım. Hadi beyler. Bulduğumuz şansları değerlendirelim. Ndidi yapma be abi. Hadi beyler hadi topa bakın, topa bakın. Atak devam ediyor. Ndidi ne yapacaksın abi orada? İyi pas Çerni'ye. Çerni açtı. Piatek. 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 Ulan rakip savunma mı geri pas yaptı soğukkanlılıkla? Piatek mi kafayı burada anlamadım ama. Böylelikle bu atakta son buldu. Tek diyebileceğim o. Vazgeçtim. Tek diyebileceğim o değil. Svensson'um yaptın ileriye bir koşu. Arkanda gene verdin boşluğu. Ne yapacağız biz seninle be böyle? Ha, ne yapacağız be abi? Hocam ne oldu?
Ya bıraksana avantaja ya. Geliyor, geliyor. Svensson'un kanadından bomboş geliyor herif. Rıdvan'ım arkandakine bak abi. Rıdvan'ım sen arkandakine bak, boş ver. Svensson'un kanadı zaten delik deşik olmuşken sen arkanı açma o. Bu arada Musrati çok kritik müdahaleydi. Seni bu konuda tebrik ediyorum. Kontraya da Rapa'yla çıkarken çok basit kaptırdık gene ya. Rafa eski formunda değil. Eskisi gibi topu alıp gidemiyor. O yüzden de pek bizim orta sahadaki yaptığı koşular, driplingler sonuç getirmiyor. Merkezden, merkezden güzel. Hadi Rafa. İyi pas, iyi paslaştık. Çaprazdan Rıdvan geldi. Geriye bıraktı. Geriye bıraktı ve bir şahıs golünü attı. Gole seviniyorum ama şahsın atmasına bir tık da üzülmüyor değilim ha. Güzel, güzel. Rıdvan'ı görüyor musun? Şu Rıdvan var ya, Rashica'nın yerinde oynasa biz daha farklı gol ve goller bulabiliriz aslında. Gitmedi. Orada topu ezmedi. Ezmek yerine arkasından gelen koşuyu gördü. Pasını bıraktı. Pasın sonrasında da o şahıs golü atmayı başardı. Helal sana be. Helal sana Rıdvan'ım. Güzel pastı. Sen de at bir zahmet. Yapma abi orada. Yapma onu ya. Yani şu son dakikalarda biz niye her maçta baskı, pres, sinir, stres geçirmek zorundayız? Ben de anlamıyorum. Tayfur'um yapma sen de. Vallahi duruyorsun duruyorsun duruyorsun, Beşiktaş'a patlıyorsun. Beşiktaş'a geliyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Ben anlamadım seni de. Sen de çok garip bir oyuncusun. Ama araban güzel. Arabanı beğeniyorum. Keşke benim olsa demek çok isterdim ama çok para abi. O araba çok para. İşte ne hayatlar var. Ne hayatlar var da. Acaba kıymetleri biliniyor mu? Tabii ki konumuz bu olmasa da Muçil kanattan ilerliyordu. Çok güzel de topu ezmeyi başardı. Hocam bitirebilirsin. Biz de 3 puanı hanemize yazdırabiliriz böylelikle. Güzel oldu. Güzel oldu. En azından 1-0 oldu. Bizim oldu diyorum ama son zamanlardaki performansımız ciddi anlamda düştü. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Tam emin değilim ama sanırım rüzgar etkileri açık olduğu zaman oyunun sliders performansı düştü. Onu kapattım, oyun biraz daha açıldı. Bu yüzden açmayacağım o ayarı. Güzel atmosfer, temiz atmosfer. Rakibimiz Fenerbahçe. Kadıköy'deyiz. Bu derbiden zaferle ayrılma niyetindeyiz. İşimiz zor tabii ki, kolay değil. Ama malumunuz Beşiktaş Her seferinde Fenerbahçe'ye ters gelen bir kulüptür, bir ekiptir. Ve onlara bunu tekrardan yaşatmak, özellikle bu statta yaşatmak istiyoruz. Onlar Fenerbahçe yıkılmaz desin ama önümüzde öyle bir maç var ki biz bu maçta yıkılmasak bile öbürkü maçta garanti yıkılacağız gibi. Çünkü rakibimiz Real Madrid olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Ama önce bu maçı bir atlatalım. Bu maçı arkamızda bırakalım. Sonrasında Real Madrid'i düşünürüz. Ona sonra geliriz.
Sevgili futbol severler, önümüzdeki maça iki kişilik bilet kazanmak için internet sitemizdeki çekilişe katılmayı unutmayın.
Vay! Katılın katılın. Çekilişe katılın ha. Çekilişe katılmayı es geçmeyin. 2 kişiye verecekmiş ama. Haberiniz olsun, benden demesi. Yorumlarda isminizi yazabilirsiniz. Başvuruda bulunabilirsiniz. Stada gittiğinizi varsayıyorum sonuçta. Ama Svensson'um sen de kanatta bir adam tuttuğunu hissettir. Beyler ne yapıyorsunuz ya? Abi oraya top mu çevrilir bu pozisyonda? Lan 2 goy goy yapalım, 2 lak lak yapalım dedik. Gene kalede tehlikeli hata fırsat verdik. Çok rahat geldiler beyler. Çok rahat geldiler. Svensson'un kanadından çok rahat geldiler. Gör merkezi. Rafa. Yürü abi. Yürü abi. Hadi abi. Hadi Rafa. Hadi Rafa. Çok yavaşsın be Rafa. Çok bekledim be Rafa. Atağımız yok. Cidden hiç atağımız yok. Yani organizasyon bulamıyoruz. Gerçi Fenerbahçe'nin de atağının olduğunu çok söyleyemem ama yani etkili şanslar, fırsatlar olabilecekken Ederson yıldızlığını konuşturuyor be. Ulan çok iyi çıkarttı topu. Helal olsun herife. Orada da benim başımın belası Skriniar galiba topu uzaklaştırmayı başardı. Net göremedim ama Ederson'dan seken topa bizim şahıs tam vuracakken topu engellemeyi başardı. Rafa sağlam abi. Sağlam abi. Güzel açtın oyunun yönünü. Rashica kanatta. Ondan beklentiler var. Ama Rıdvan'ın yarısı kadar bile performans sergilemiyor ya. Ulan Rıdvan daha akıllı oynuyor ileride. Cidden. Hadi beyler. Hadi hareketli içeride. Hareketli. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Güzel orta gol getirir. Olmadı lan. Musrati yapıştırsana. Allah seni bildiği gibi yapsın Musrati. Beyler dönün geri. Beyler geri dönün. Dakika 60 kanatta boşluk var. Hemen yerleşmemiz lazım savunmaya. İyi iyi. Savunmaya yerleştik en azından. Bu maçtan pek gol çıkacak gibi durmuyor ya. Tatsız tutsuz bir derbi oluyor. Yani seyir zevki açısından da çok keyifli olduğunu söyleyemeyeceğim. Pres yapın beyler. Pres yapın. Hadi. Baskıya devam. Baskıya devam. Ulan çıkma. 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 Ah be, yetişemedim. Beyler iyi paylaşıyoruz içeride. Hadi adam adama, adam adama.
Bizde kalsın bu top. Vurdurma kapıyı. Ulan gene Skriniar. Gene ne yaptı etti. Rafa ile eşleşmesini bildi. Ama Rafa bu sefer tecrübesini konuşturmasını bildi. En azından kendini siper etti de desem yeridir. Ama çok güzel yerde çok güzel bir kayıptı beyler. Tebrik ediyorum sizi. Bunu bol bol yapalım, tamam mı? Bunu bol bol yapalım. Yapalım ki gol yiyelim. Hadi. Beyler son dakikalardan bir sürpriz çıkar mı be? Şu iğrenç maça iki taraftan da birisi adına bir pozisyon olur mu? Ne dersiniz? Hani ben okeyim, kabulüm. Bana bile yok dediler. 0-0 iğrenç bir maçtı. Abartmıyorum, iğrenç bir maçtı. Yani ne Ederson'a ne de bana çok iş düştüğünü söyleyemem. Tamamen ortada geçen, orta sahada top kapma mücadelesi üzerine kurulu bir oyun oldu iki taraf adına da. Süper Lig'de oynadığımız maçların ardından Fenerbahçe ile de berabere kaldık. Aslında bizim adımıza iyi oldu diyebiliriz. Yani Fenerbahçe kendi sahasında bizimle berabere kalmış olması tabii ki onlar için birazcık tatsız olmuştur ama diğer taraftan biz liderliğimizi tekrar ele geçirip korumaya çalışırken Şampiyonlar Ligi'nde çarşı pazar karışacak. Evet, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü bunun sebebi şundan kaynaklı. 2'de 2 yapan bir Barça var. Bu Barça'yı Leipzig kovalıyor. Manidar. Devamında Tottenham geliyor. Onun da devamında Real geliyor. Real'de 2 maçta 6 gol atıp 3 gol yemiş bir takım. Ve bir sonraki maçı bizde olacak. Zor maç bizim adımıza olacağını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Tabii ki diğer taraftan şöyle kısaca sizlere kimlerin ne yaptığını ne ettiğini de göstereyim. Ardından da şu bizim eksik vermemiz gereken puanları verelim. Bu arada Arsenal'in bir maç kazanıp bir maç kaybetmesi de garip olmuş. Juventus, Borussia Dortmund, eyvah eyvah. Milan'a bak. 2 maç kaybetmiş. Milan var ya, eski havasında değil. Ben bir de gitmeyi düşünüyordum bunlara. Ama gidememiştim. Evet, bunu yapamamıştım. Sağlık olsun. En azından bir tarafımızı kurtardık diyebiliriz. Diğer taraftan da ilk 3 maçın 1-0'lık skorlarla geldiğini düşünürsek burada da gönül rahatlığıyla 3 puanı hanemize yazdırabiliriz. Ama neye versem neye vermesem konusunda birazcık kararsızım. Gerçi şöyle yapabilirim.
Bu 72 mi 73 mü ya? Aa, 72'ymiş çeviklik. Tamam o zaman. Çevikliğe 1 puan, dengeye 1 puan, reaksiyona 1 puan. Yani bu şekilde 3 puanı da değerlendireceğim. Bir yanlışlık olmasın. Tekrar bir bakayım. Aynen. Herhangi bir yanlışlık, hata yok. Bu şekilde puanlarımızı da verelim. Fener maçında malum sonuç elde edemedik. Sağlık olsun. Ya zaten ortada iğrenç bir maç vardı. Bunu da kabul etmeden geçemeyeceğim. İki taraf da birbirine diş göstermeye çalıştı ama kimsenin kimseye dişi de yetmedi, gücü de yetmedi. Kaleciler adına da rahat geçen bir maçtı genel anlamda. Öyle çok etkili pozisyonlar olmadı. Fenerbahçe ara ara yokladı, biz ara ara yokladık ama sonuç çıkmadı. Artık yapacak bir şey yok deriz. Önümüzdeki maçlara odaklanırız. Puanlarımızı da verelim. Devamında Real Madrid maçına geçmeden önce sizlerden umarım keyif alıyorsanız, eğleniyorsanız desteğinizi bekleyerek like ve yorumlarınızı en azından videoya tat katacak tarzda yorumlarınızı beklediğimi dile getirerek veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.